Repliğin geçtiği anı bulmaya çalışıyorum hafızamda. Ona reddedemeyeceği bir teklif yapacağım. Bu teklifi kime yapıyorlardı? Bunu da hatırlamam <laughs> lazım.
Zaten onu hatırlasan.
Onu hatırlarsak <laughs> o sahne gözümün önüne gelecek. Yani filmin en can alıcı noktası bu değil. Neden bunu sordunuz? <laughs>
<laughs> Ama gerçekten çok önemli bir replik.
Ah. Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Vito, Sonny. Vito Michael, Sonny Michael, Sonny Fredo. Şu an bunu benim bileceğimi düşünen arkadaşlarımın hepsi kızmışlardır, kızıyorlardır bana. Çünkü arada böyle replikler birbirimize laf atarız, o Marlon Brando gibi falan filan. Ama burada da bir Joker olayına gireceğiz sanırım. Öyle gözüküyor. İnan hiç yorum yapamıyorum.
O zaman
Şöyle yapalım. Önce bir yarı yarıya Joker hakkımızı kullanalım.
yarışmacımız yarı yarıya jokerini kullanmak istediği bu durumda yanlış olan iki seçenek devre dışı kalacak.
Son karar.
C. Vito Corleone ve Michael Corleone. D. Sonny Corleone ve Fredo Corleone.
Ya burada sadece şıkların arasında farklı Fredo Corleone olduğu için bende bir şey çağrıştırdı. İlk başta onu söyledim. Şu an risk alıp onu söylemeli miyim bilmiyorum. Risk alıp onu söylersem yanlış çıkarsa Özge Hanım saçlarımı yolacak. Öyle bir durum var.
Fiziki bir durum var diyorsun.
Sıkıntılı. Yapar. Yapar.
Buradan İzmir'e gidene kadar sıkıntı yaşıyorsun.
Gidene kadar kel gezeriz artık sokaklarda. Yani burada çift cevap joker hakkımı da kullanarak soruyu garantiye almak istiyorum. Daha sonraki soruyu görmek istiyorum.
Son kararım.
Son karar.
İlk cevabını alalım bakalım.
İlk cevabım D. Sonny Corleone ve Fredo Corleone son karar.
Film yapımcısı için söylüyordu bunu. Vito. Las Vegas'taki otel sahibi için söylüyordu.
Hmm.
Vito Corleone, Michael Corleone için söylüyordu bunu. O film yapımcısının da zaten başına geleni biliyorsun.
Abone olabilirsiniz.
Evet.
Teşekkürler.
Onu biliyorum. <laughs>